Karşınızdayım. Bugün hardcore oynuyoruz. Böyle bosslu modlu falan. İsterseniz bir bakın, böyle setler var. Sonra böyle kitap var. Böyle anlatıyor filan filan. Sonra burada bakalım. Burada da böyle falan boss nasıl öldürülür falan. Bu videoda gördüğünüz gibi onu bitirmeye çalışıyorum. Birazcık kasıldım zaten. Şato yapacağım bu videoda. Ve bu şatoda yani sadece kendim yaşayacağım. Onun için başlayalım taş kırmaya. Abi çok kötü ya. Tamam tamam, neyse neyse. Sendeyiz. Bu videoyu severseniz like atıp abone olmayı da unutmayın lütfen. Bir tuşla bana çok destek oluyorsunuz. Ve bu destek hızlıca videoların gelmesini belirtiyor. Eğer az destek verirseniz yani az içerikli video gelecek. Onun için bence fazlacasına yani destek veriniz bana. Ben hızlıca bunları kazarken de siz bir like atıp abone olmayı da unutmayınız. Çünkü ilk defa şey yapıyorum. Hardcore serisi. Bu yani şey baya bir hardcore videom var. Onları isterseniz izleyin. Şey demek istedim modlu. Ben hızlıca bir bakayım. 30 tane olmuş araya. Ben kendime bir ev yapacağım ya. Yani ev, bir tane ev de yapmayacağım. Mimar Sinan'ın yaptığı gibi yapmayacağım yani. Bir saniye, ben niye buradayım? Bu ne ya? Bu ne ya? Ben bunu ilk defa oynuyorum bunu. Elimdeki neyle oluşuyor? Bir demir falan. Oo. Oyun bana ücretsiz verdi bunu. Lan kanka. Oha, koyunlara bak.
Tamam, sizce nerede yapacağım şeyi? Şatoyu. Aa, şatoyu yani diğer video yapacağım için siz yorumları yazınız nasıl yapayım falan. Bunları yazınız. Ay bence o adaya da yapabilirim. Aslında ederken orada bayağı bir olmuş var. Ben onun için bir yer bir bakayım. Bence buraya olur. Buraya bir güzel şato yerleştirsem var ya. Tamam, bugünden yola çıkılıyorum kanka. Öncelikle bir fırınımızı yapalım. Fırın. Şöyle. Şöyle ve kılıç tane ya. Bu nasıl bir şey? Sen nasıl yapılıyor? Eğilim. O ne ya? Sanki o akşam oluyor. İşimiz bitti. Evimiz falan da yok. Hızlıca yatağa koyup uyuyayım ben hızlıca. Evet ya. Odun sıkıntı, odun sıkıntı, odun sıkıntı, odun sıkıntı. Abi bittim, bittim. Bittim. Ya sen benim elimde ne yapıyorsun ya? Hızlıca koy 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 koy. Ben de geleyim, git git. Benim güzel bir geri itmem var. Abi ben burada yemeklerin pişmesini beklerken derken ooo ben bir mi koymuşum? Ama neyse. Ben uyuyayım. Oha, at zannettim ya onu. Hadi hızlı. Hızlı ol kanki. Hadi hadi. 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 Tamam tamam. 4 tane. Bir demeyiz kanka. Sonuçta bir şey. Ben seni aklına. Ben burada gördüğünüz gibi bayağı açım. Açım, açım, açım. Çok fena bir sorun. Böyle yemekler yapmıştım. Onu daha sonra düşünmüştüm ama neyse. Yiyeyim hızlıca. Oha. Ben de burayı yemek işte.
Hemen tak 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 yapacağız. Böyle. Böyle fidanlar bana çok lazım. Güzel bir tasarım düşünüyorum aklımdan. Önce fidanlar da lazım. Bu beleş sopaları da kaçırmayalım. Gece. Geç oluyor. Abi abi. Sıkıntı. Tamam. Hızlıca bir sopa düşürüp geleyim. Belki de sopa düşmüştür. Ne çıktı mı? Çıkmamış. Ya abi. Ya beleş sopa diyor. Aha çıktı. Çıktı, hızlıca bir kürek yapalım. Burayı da temizleyelim. Vay be adam. Bunlar da ne? Demir ve deri. Tamam abi, düşünüyorum ben. Tamam. Ben bir demir bulacağım birkaç gün sonra. Kaç saattir aradığımı şimdi mi buluyorum? Bu yani bölümlü bölümlü yapacağım. Bölümleri de yani kısa olacak. Mesela her bir bölüm 10 dakika. Ama daha şey isteğime bağlı. 10 dakika olabilir, 20 dakika olabilir, 30 dakika olabilir. Bilmiyorum ben. Ama bence her bir video 12 dakika falan olsun. Yani daha kolay oluyor. Diyorsanız evet, daha kolay oluyor. Yani bir edit yani benim bir saatimi alıyor. YouTube'a koymak 2 saatimi alıyor. Çok zor yani. Çok zor. Yani bilmiyorum. İsteğinize bağlı yani sizin de. Eğer görsem yani fazla bir like, abone falan oluyor. Belki bir hardcore yeri al yaparım. Mesela ne kadar yaparım? Belki bir hardcore bölüm yaparım. Sizce kaç saatlik? Belki 5 saatlik yaparım. Onu daha ben bilmiyorum. Zaten kanalımın yeni videolar zaten bunlar. Ama yani ilk videolar olduğu için bayağı bir destek lazım. Ay bilmiyorum. Hızlıca gelecek bu videolar zaten. Zaten günde bir saat falan uğraşıyorum bunlara. Hayır ama videoya. Yoksa ben gerçekten kat kat daha şey yapıyorum da uğraşıyorum. Neyse. Bunlar da şöyle. Şöyle. Yok, bir tane yapayım ya. Bana sandık sıkıntısı olacak çünkü hani koskocaman bir alan temizliyorum şimdi. İlk bölümün bitmesine çok az kaldı bu arada. Söyleyeyim. 5 dakika yok, 2 dakika kaldı. Hı hı. Oha ya. Siz hiç denediniz mi taş şeyin canı kaç? Nasıl denemeye gerek yok çünkü. Çünkü bir türlü canına bakabiliyorsunuz ama ben o türü bilmiyorum işte. Bilmediğim için de bakamıyorum. Ama çok istiyorum yani denemeyi. Yani yorumlarda yazınız. Eğer kaç canlı olduğunu biliyorsunuz. Yorumlara yazınız ve yani mesela böyle diyelim şey yolu kazıyoruz ya, şimdi yapmayacağım. Küreğimi canı azalır. Kaç can alıyor? Onu işte. Yani mesela nasıl diyorsanız şöyle. Kaç canını alıyor diyorum. Anladınız siz. Neden şey yani biliyor musunuz yapıyorum. Yani şey tekneyi almak için en fazla şey yapıyoruz ya. Kılıcımızın canını götürüyoruz. Ben yani tekneyi sinirleniyorum ve tekneye diyorum sen mob öldür ya. Zaten kılıcımın canını azaltıyor. Madem kendin yap. Kolaysa bu iş sen kendin yapıyorsun ya resmen. Sinirleniyorum çünkü.
Mesela elmas kılıcımın şeyi canı az. Neyse. Böyle yapmak kolaymış ha. Bir saniye. Bir şey deneyeyim. Az önce fark eden fark eder. Biliyor musunuz ne oldu? Birkaç kum kazdıktan sonra toprak kazan toprak kırılma sesi kum oldu. Tamam, yine yani bu videonun sonuna geliyoruz. Eğer bu videoyu çok sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayınız. Destekleriniz beni çok çok ilerletmeye çalıştırıyor benim. Ben mutlu oluyorsam hızlıca videolar koyarım. Yeni bir videonun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı da unutma kanki. Yeni videoda görüşürüz. Ve bay bay. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. No ne ya? O sonlar. Hayır, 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 hayır. Hadi görüşürüz ve bay bay.